Fiko, dokunma onlara.
Önden bir kalite kontrol yapayım dedim. Ne kızıyorsun ki? Günah. Pınar'ım nasıl yakıştı mı?
İlgilenmiyorum.
Pırıl. Allah Allah. Pınar, şimdi vahşi cazibeme dayanamayacaksın. Üstüme atlayacaksın biliyorum. Allah Allah. Pınar. Ha sen bu fikoyla nasıl yapıyorsun ya Rabbi ya Resulallah ya. Hı? Ha şöyle gül biraz. Pınar. Smile baby. Her şey yoluna girecek. Hı?
Fiko. Anlamıyor musun? Ben Liza teyzeyle evli olmak istemiyorum.
Pınar'ım amma abarttın. Para zaten her gün gelmez ki bize. Yani kırk yılda bir beni dövmek isteyecek de gelecek. Oho. Ya arada böyle bir nenemin kılığında görünürüm. Olur biter.
Hı, doğru söylüyorsun aslında.
Ya baktık olmadı. Kaplıcaya gitti. Kocaya kaçtı deriz kurtuluruz. <laughs> Hmm. Ya arkadaş bu kapı hep mi böyle lüzumsuz zamanlarda çalar ya? Bir rahat mutfak fantezisi bile yaşatmıyorlar adamı ya.
Dur ben bakarım.
Ya boş ver bakmasaydı.
Buyurun. Kimi aramıştınız?
Lezizem yok mu?
Lezizem derken?
Burası onun evi değil mi?
Şey, tabii onun evi de şu anda kendisi... E...
Evet şu anda kendisi alışverişte. Çok ya geç gelir. Artık başka bir zaman görüşürsünüz. Güle güle.
Yok. Ben beklerim.
Fiko'cum.
Hı?
Ne demiştin?
Oh. Pınar tipe bak.
Ho Hocam pardon ama siz benim nenemi nereden tanıyorsunuz?
Dostuyum. Yıllardır görmedim. Hasretim kendisine.
Ee, buyurun.
Pınar fazla yaklaşma yavrum.
Ee, çayınız.
Sağ ol bacım.
Gel otur. Gel otur gel. Gel gel. Gel.
Fiko.
Saat de epeyce geç oldu değil mi?
Hı, ya? Bizim de yapacak daha bir sürü işimiz vardı. Hı?
Siz yapın yapacağınızı. Ben burada beklerim.
Oha Pınar, gördün mü herif kaynar çay fondip yaptı. E, biz daha e, dışarı çıkıp alışveriş yapacağız hocam. Yani siz buradayken biz yani gidemeyiz. Yalnız bırakamayız sizi. Geliyor. Pınar geliyor.
Size lezizem gelmeden buradan bir yere gitmeyeceğim dedim.
Hı.
Ee, ben çayınızı tazeleyeyim sizin.
Pınar'ım sen bence komple çaydanlığı getir, onu da fondik yapsın.
Gel bakayım.
Ho ho Hocam müsaadenle ben hanıma bir yardım edeyim. Hop, jumping.
Fiko, gördün mü? Silah var. Ne yapacağız şimdi?
Sakin ol Pınar'ım, sakin ol. Ben halledeceğim. Korkma sen.
Nasıl?
Görev beni bekliyor.
Fiko, hayır ya.
Kaderden daha fazla kaçamayız.
Ya çekip vurursa seni ne yapacağız o zaman?
Adam çok özledim diyor. Dostum mu benim diyor. Belli ki nenemin bir ahbabı. Sen çayını götür, ben birazdan gelirim.
Ya of ya.
Kader.
Fiko, buraya gel.
Yürü, yürü sen git. Ben geliyorum birazdan.
Aa, Lezzet teyze de geldi herhalde.
Lezizem.
Pınar, yavrum, kuzum. Pınar yavrum benim.
Seni, seni. Oh. Öldüm, bittim yorgunluktan. Gez dolaş pazarda hiçbir şey bulamadım Pınar'ım. Hop.
Hay Allah.
Lezizem.
Hı?
Tanımadın mı benim Ekrem?
Tanımadım. Hangi Ekrem?
Ya hayatının aşkı Ekrem.
Hayatının aşkı derken? Tıt. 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 Hı.
İyi laftan anladı.
Lezizem neden bana bu kadar uzak duruyorsun?
Uzak mı? Ulan bu mu uzak? Tıt.
Yok sen beni özlemedin. Özlemedin değil mi?
E, bak Kazım. Ka İsmin nedir lan?
Ekrem.
Ya Ekrem. Özledim tabii ki. Özledim ama evde çoluk çocuk var. Ayıptır ya. El insafın olsun. Lütfen. Pınar yavrum. Le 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 le.
Seninle geçirdiğimiz o ateşli günleri, o dokuz buçuk haftayı hiç unutmadım.
Oha. Dokuz buçuk hafta derken?
Göbeğinden yediğim o zeytinleri unuttun mu kız? Ben hiç unutmadım. Hapisteyken hep o günleri düşünerek ayakta kaldım.
Hmm. Pınar yavrum. Kuzum le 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 le.
Geldim Lezzet teyzeciğim, geldim.
Böyle. Bu, ne? Böyle.
Pınar, bu ayı beni her an yiyebilir. Sakın bir yere gitme.
Ne yapayım Fiko? Çok sıkışmıştım.
Sıkışma Pınar, sıkışma. Tut lütfen.
Neyse. Sen otur gelininle beraber. Ben yarın eşyalarımı alıp gelirim. Merak etme. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız bebeğim. Ayrı kaldığımız yıllara inat her an yanında olacağım.
Allah'ını seversen. Olmaz. Olamaz, imkansız canım. Ben artık senin bildiğin lezzet değilim. Ben çok değiştim. Kapattım bu konuları. Namusumla yaşıyorum he Pınar'ım.
Evet, Lezzet teyze artık çok namuslu. Çok değişti.
Çok çok acayip değiştim.
<laughs> Mesaj alınmıştır Lezize. Nikah takıyacağım sana, hiç merak etme. Alnımın akı, yuvamın kadını olacaksın. Evet, yuvamın kadını.
Ulan alnımın hakkı nedir ya Allah'ını seversen. Bu herif kim böyle promosyon gibi çıktı?
Bilmiyorum.
Şu kadar kaldı biliyor musun? Şuraya sıkıştırdı. Az daha gelmesen.